Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sporda öğrenme ve öğretme ünite içeriklerini inceliyor olacağız. Bölüm 1'de beceri öğrenimi, beceri kavramı, alıştırmanın planlanması, geri bildirim, hata kaynakları, içsel ve dışsal odaktan bahsedeceğiz. İkinci bölümde hareket eğitimi ve oyundan söz edeceğiz. Spor eğitiminde eğitsel oyunların kullanımı, antrenmana hazırlık, ısınma, antrenmanda esas devre, antrenmanda toparlanma ve soğumadan bahsedeceğiz. Eğitsel oyun formları var. Bunda dikkat geliştirici, dinlendirici, kuvvet geliştirici, çabukluk, dayanıklılık, koordinasyon ve beceriklilik geliştirici oyunları inceliyor olacağız. Üçüncü bölümde algısal motor gelişimi, görsel, işitsel, devinim, duyum, kinestetik algı kavramlarını inceliyor olacağız. Ardından gelişimsel motor beceri öğrenimi, motor gelişim dönemleri, kritik ve duyarlı dönemleri işleyeceğiz. Dördüncü bölümde ölçme ve değerlendirme kavramlarını öğrendikten sonra ölçme sonuçları üzerinde yapılan temel istatistiksel işlemler, sporda performans analizi ve değerlendirme türlerini göreceğiz. Beşinci bölüm spor pedagojisi, spor pedagojisinin tanımı ve kapsamı, öğretim modelleri, öğretmen ve antrenörün rolü üzerine konuşuyor olacağız. Bölüm 6'da sporcu gelişim modellerini işliyor olacağız. Sporcu gelişim kavramı, uzun vadeli sporcu gelişimi, gelişimsel spora katılım modeli, erken ve geç branşlaşma, mükemmellik geliştirmenin psikolojik özellikleri ve yaklaşımlarını göreceğiz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Ünite ünite konuları işliyor olacağız. İyi çalışmalar diliyorum hepinize.